Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi misiniz, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, sağ olun. Biz Rasim için gelmiştik de Kuate'yi getirdik.
Tabii. Sizi bekliyor Rasim Bey.
O zaman çıkabilir miyiz yukarıya?
Önce bir ateşinizi ölçmem gerekiyor.
Tamam. Sırası gelmişken söyleyeyim. Siz çekim sırasında söylediklerimiz anlaşılabilsin diye bizi maskesiz görüyorsunuz.
Çok güzel, her şey yolunda.
Şimdi geçebilir miyiz?
Sizi dezenfeksiyon işlemi için yan tarafa alacağım.
Ama biz çekim harici maskesiz bir saniye bile geçirmiyoruz. Yani hiçbirimiz tedbiri elden bırakmıyoruz. Şimdi geçebilir miyiz?
Tabii buyurun, geçebilirsiniz.
Sonunda ben de içeriye geçiyorum.
Gel bakalım Kuate. Hiç merak etmeyin, gereken her şeyine bakacağız içeride.
<laughs> Umudunu kaybetme. Hadi geçiyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyiz abicim, sen nasılsın?
Sağ olasın Hasan.
Kuate'yi getirdik.
Hoş geldin Kuate.
Güzel kedimizin neyi var abi?
Hasan, pudranın bacağı kırıktı. Bandajını değiştirdik. İşi bitti şimdi. Yerine gidecek. Simge bakar mısın? Simge, pudra yerine alalım.
Gel bakalım Kuate. Başlayalım mı muayenesine?
Muayeneye başlamadan önce ben Hasan'dan bir şey isteyeceğim. Hasan, iki tane yavru kargam var yukarıda. Onları besler misin?
Tabii ki de abi, neden olmasın?
Süper. Yolu biliyorsun. Mama da hemen yanlarında görürsün.
Tamam.
Teşekkürler.
Size kolay gelsin.
Sağ ol.
Sadece Kuate değil, hiçbiri sürünmesin bu canların. Kedisinden köpeğine, kuzusundan kargasına, hiçbirinin canı yanmasın daha fazla. Acıktın mı sen? Hı? Gel bakayım. Gel. Evet. Aferin sana. Gel. Tam da karga ve martı yavrularının uçma mevsimindeyiz. Ve pek çoğu ne yazık ki bunu başaramıyor. Anneleri tarafından uçsun diye çatıdan atılan yavrular acemiliğin bedelini biraz acıyla ödüyor. Neyse ki Rasim gibi iyi kalpli veterinerlerin kapısı onlara her zaman açık. Tabii belediyelerimizin de.
Şu anda 10 yaşında. Yaklaşık 7 yaşındayken evde oyun oynarken bir anda koltuktan atlıyor ve sakatlanıyor. Çok ciddi ağrısı olmuş o dönemde.
Ve çeşitli kliniklere götürmüşler. Fıtık durumundan şüphelenmişler o zaman. Ve zamanla tamamen felç olmuş arka ayakları. Ben yani hatırladıkları kadarıyla torakal 12-13 arasında bir sıkıntı var.
Nerede varmış fıtık?
Ama tam olarak bilmiyorlar. Ben ön muayenesini yaptım. Zaten genel durumunda hiçbir sıkıntı yok. Yani ne hapşırık, öksürük, mukozalar çok normal. Sadece biraz fazla kilomuz var. Bu konuyla ilgili zaten uyardım onları. Onun dışında arka ayaklarda maalesef derin ağrı duyumuz yok. Zaten üzerinden 3 yıl geçmiş, uzun bir süre biliyorsun.
Evet.
Reflekslerde hiperrefleks, yani T3 L3 arasında bir sıkıntı vardır gibi duruyor zaten. Yani sıkıntı tam olarak nerede görmek için bir röntgen bakalım. Ve kan sonuçlarına bakalım tabii ki herhangi bir sıkıntımız var mı görmek için.
Tamam peki, olur tabii ki. Kilosundan dolayı bir kalbine de bakalım, olur mu?
Yani çok iyi olur kesinlikle.
Tamam.
Arkadaşlar ben Kuate'nin bir ölçülerini alayım, sonra sizi rahatsız etmeyeyim, olur mu?
Tamam.
Tamam peki.
Gel bakayım buraya. Tamamdır, teşekkürler. Size kolay gelsin o zaman.
Sağ ol.
Henüz Kuate'nin yürüyüp yürüyemeyeceği belli değil. Ama benim inancım tam. En azından öyle olmasını istiyorum.
İntervertebral diskte bir sıkıntı var.
Evet, burada bir daralma olmuş, üreme olmuş burada.
Bayağı daralmış. Omur gövdeleri çok yaklaşmış birbirine.
Hı hı. Ventrodorsaline bakalım bir de, teyit edelim. Dediğin gibi Esra, evet, 12 ile 13. vertebralar arasında daralma, üreme var burada. Ben alt tarafta bir şey daha fark ettim.
Hı hı.
Lumbal 5 ve 6 arasında da var benzer bir sıkıntı. Yine intervertebral disk arasında üreme olmuş. Muhtemelen ikisi farklı zamanlarda olmuş ama.
Muhtemelen. Zaten kilosu da var. Tekrardan bir fıtık şekillenmiş olabilir. Bir de diğer laterale bakalım mı daha?
Evet.
Burada çok net zaten.
Burada çok daha bariz, evet.
Mineralizasyon da şekillenmiş.
Kalbini de bir değerlendirelim istersen.
Yaklaşık 10 vertebra boyu. Yani 10,5 bizim için üst sınır vertebral kalp skorunda. Bu noktada kalp büyümesi yok gibi duruyor ama tabii ki sınıra yakın olduğu için
Sınırda bence, yine üst sınırda. Az değil.
bir EKG baksak çok iyi olur.
Evet, iyi olur.
Dışarıda beklerken gerçekten çok zormuş. Daha önce programı izledim.
Programı izlerken herkes çocuğunu beklerken görüyordum. Bayağı zorlanıyordu. Yani bayağı mutsuzdu, beklerdi. Ben de onu bir şey yaşıyorum. Yani çok başka bir duygu. Kuate'ye birkaç tane aslında şüphelen vardı. Kalp kilodan olayı çok zor nefes alıyordu. İnşallah kalbinde bir sorun yoktu. Çünkü kilodan olaydı bayağı kötü nefes alıyordu. Akşamlar çok horluyordu. Umarım sonuçlar için bir sorun çıkmaz. Hasan Bey teker yapsın Kuate'yi. Çünkü gerçekten artık Kuate'yi sürmesi istemiyorum.
Esra, kalp atım sayıları güzel. Sistol diastol aralığı da bence iyi. Heyecanlandığı için de olabilir. Arada aritmisi oluyor. Bunun çıktısını alalım. Daha sonra da bir eko çekilmesi için bir uzmana gönderelim yine. Esra, sistol diastol aralığı fena değil. Biraz heyecanlandığı için muhtemelen aritmisi arada oldu. Çok kötü görmüyor ama yine de bir eko çekilse iyi olur. Bence bir kalp uzmanına yönlendirelim bu arkadaşı.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Bilmiyorum ki. Yukarıda iki tane yavru kargaya baktım, onları besledim.
Acaba içeriye girsen, Kuate'ye bir baksan.
Nigisa hiç merak etme, ben Rasim'e de Esra'ya da güveniyorum. Onlar ne gerekiyorsa yapacaklar.
Şimdi kan değerlerine bakalım, çıkmıştır sonuçları. Bun ve kreatin değerleri gayet iyi. Böbrek değerleri, karaciğer değerleri de çok iyi. Ya yaşına göre gayet iyi bir tablo bence.
Bence de.
Biyokimyamız süper.
Hemogram da gayet iyi. Neredeyse bütün değerler normal sınır içerisinde. Sadece plateletleri birazcık düşmüş ama bu önemsenecek kadar bir farklılık değil.
Bu güzel haberi gidip Negisa Hanım'a verelim o zaman.
Hadi verelim.
Gel bakalım bebeğim, gel. Hoppa, hop.
Esra nasıl geçti? Her şey yolunda mı?
Yani Kuate'nin röntgen sonuçlarını inceledik. Sizin söylediğiniz bölgede ve onun dışında lumbar bölgede, bel bölgesinde de bir tane çok belirgin fıtık var intervertebral disklerde. Bu yüzden kendi başına bu saatten sonra yürümesi çok zor. Çünkü üzerinden 3 yılda geçmiş.
Zaten öyle bir şey bekliyordum. Çünkü o kadar umutlanmıyordum kendime. Çünkü bu sene 3 sene üzerinde geçti. De o 3 sene hiç yürümek için telaşlanmadı kendisi.
Bu arada kalbinde de aritmi ve biraz büyüme var. O yüzden mutlaka bir kalp doktorunu görmesinde fayda var ve eko çekilmesi gerekiyor. Bundan sonra sizin yapacağınız kilosunu mümkün olduğu kadar kontrol altında tutmaya çalışacaksınız ve fazla hareket etmeyecek.
Ama tabii ki iyi haberlerimiz de var. Kan sonuçlarımız gayet güzel çıktı. Özellikle 10 yaşındaki bir hayvan için karaciğer ve böbrek değerlerimiz çok iyi. Bu bizim için çok önemliydi çünkü.
Sorunlu bölgelerde daha çok kaudal tarafta. Ön tarafa fazla zarar vermemiş. Ön kollarını kullanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Ve gayet de sağlıklı ön kolları.
Çok güzel.
Ön ayakların bası pozisyonu da çok düzgün. Bence ona yürüteç yapmamız için hiçbir engel yok.
Hadi gel bakalım oğlum.
Bu güzel çocuğu çok bile beklettik. Ona hemen güzel bir yürüteç yapalım, değil mi? Çok teşekkürler her şey için.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, her zaman bekleriz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kötünün iyisi derler ya. Aldığımız haber tam da öyle. Quatra bir daha tek başına yürüyemeyecek. Ama en azından yürüteç kullanabilecek. E hiç yoktan iyidir değil mi? Hadi gidip yürüteçini yapalım. Evet, bütün malzemelerimiz tamam. Ama tatlı bir baş belası eksik. O da burada. Hadi gel gidiyoruz. Ah, Esra kliniğe gitti. Bunu da bana bıraktı. Hadi gel biz. Hop. Gidiyoruz.